Arabayı aldık.
Beni koymayacaksın değil mi?
Koyacağım. Bazı mağduriyetler hakkında sonradan konuşacağız. Yani 7500 dolar daha fazla oluyor arabanın fiyatı. Duruyor bence. Sarsmadan. Böyle içerisine bekleme alanı gibi yapmışlar. Şu tarafta kahve yeri var şunun arkasında. Birilerinin ilgilenmesini bekliyoruz. Şimdi paramı sondadan çıktık. Sakinlikle en azından kağıtlarımızı gördük. Çünkü Christian'ın çok sözüne güvenmediğimiz bir noktadaydık. Kağıtlarımızı zaten değiştirmemiş. Önce anlaştığımız modelde kalmış. Onların yeniletmesi için menajeriyle konuştuk. O yardımcı oldu. Sonunda biraz daha mutlu bir şekilde ayrıldık. Ama arabanın hala bu ay içerisinde gelememe durumu varmış. Eğer gelecek ay gelirse arabanın fiyatı bundan artıyor. Yani 7500 dolar daha fazla oluyor arabanın fiyatı. O zaman zaten böyle bir anlaşmamız olmayacak. Ama en azından gidip adamla konuşup sürekli değişen şartları belirli bir noktada neden değiştiğini anladık. Ayın 22'sinde bizi arayıp haber vereceğim dedi. Pazartesi günü de yeni anlaşma yaptığımız, çünkü bir üst modeliyle anlaşma yaptık şu an. Onun kağıtlarını çıktı aldığında Christian'a bize atmasını söyledi. Biraz başım ağrıyor çok konuştuğumuz için. Ama gerçekten gidip bir şey gördüğüme sevindim. Kağıtları gördüğüme fotoğrafını da çektim. Bakalım şimdi hala bu arabanın ödemesini yapıp devam edip şey yapacağız. O yüzden de inecek fiyatı biraz daha. Burak da babam da kahve aldılar. Ben içemedim kahve. Ben o sırada tartışma aşamasındaydım <laughs> insanlarla. Ama ben adamla tanıştığım için mutlu oldum. Yani yardımcı olan bir insan yapısı.
Beni koymayacaksın değil mi?
Koyacağım. Buradasın çünkü. Neyse şimdi de Macy's'e gideceğiz.
<laughs> Yeter artık. Müzik dinlemek istiyorum.
Ya müzik falan yok. Şimdi arabalara konuşup Chick-fil-A'ya geldik. Patates kızartmalarımız ve bir tane de strawberry milkshake'leri var. Normalde şeftalileri şu an olmalıydı ama şu an o yok. Fişte de toplam 2 tane patates kızartması ve bir tane milkshake'e 12 dolar ödedik.
TJ Maxx'e geldik. Ürünlere bakıyoruz.
Mumlar ne?
Şimdi mumların olduğu yere geldik. Artık Halloween için olanlar başlamış ve kokuların hepsi de onunla ilgili artık. Ve şeydeki dekorasyonların da şöyle göstereyim. Artık Halloween için hepsi geldi. Genellikle şu şekilde de reyonların yanındaki kısımda da böyle indirim yerleri var. Şöyle sıra sıra onlardan bir sürü de koymuşlar. Ve kıyafetlerin yanında bu şekilde yemek reyonları da var. Hatta zeytine kadar, baharatlara kadar var. Ben de bir tane buz kalıbı buldum. Bizimki karşım çıkarken bizimki biraz zedelemişti diye böyle bir şeye bakıyorum. Ve bu buz kalıbının da fiyatı merak edenler için 6 dolarmış. Şöyle büyük ve içi böyle süslü gibi. Şu tarafta da kupaları başlıyor. Biraz burayı fall ve Halloween için düzenlemişler. Saklama kapları, kırtasiye malzemeleri, bir sürü şey var bunlarda. Ajandaları da bu arada çok başarılı ve fiyat olarak da çok uygunlar. Onu ver.
Şöyle vuruyorum bir tane.
<laughs> Geliyor.
Bardağın yarısını doldurur bu buz.
Evet, o yüzden bizimle geliyor zaten.
Bardağın şişeye atmak istediğinde atamayacaksın şişenin içine.
Şişeye atamıyorum ki zaten. Ha, termoslarımı da atamayacağım.
Evet, sığmayacak o buz.
İşte onun için zaten küçüklerden biri bizimle kalıyor.
Hayır abla, o zor onlar. Şöyle klasik, normal, plastik, arkadan bastırmalı.
Onlar çok küçük. Bari onun dikdörtgeni olsun.
21 tane var hepsinde.
8 tane var. Ama large.
Şöyle yaptın hop. Ha, bu olmuyor ama.
Öyle olmuyor Burak. Tekli tekli çıkaracaksın.
Ya yine o zaman
Bunların hepsi tekli çıkarmalı Burak'cığım.
bu ama daha böyle
Hayır, işte buzluğun içine girince onlar biraz sertleşiyor. O kadar kırarak çıkartamıyorsun.
ben bunu alalım diyorum.
Ben onun yayvanı olsun o zaman.
Niye?
Ben böyle istemiyorum. Yayvanı ol.
Bak bu da sığmaz bak bazı şeylere. Bu da büyük.
Ama onda kaç tane küp yapabiliyoruz? 28. Onu alalım.
Nasıl ya? Toplam 28'dir.
Ha, evet.
Evet.
Bunun toplam belki 21'dir bu da.
Per tray diyor.
Evet, per tray diyor. Evet, çünkü şuraları çok fazla. Bizim evdekiler direkt yan yana ya altıgenlerimiz.
Tamam, bundan alalım o zaman. Bundan alıyoruz. Bank of America mı?
Olur, para yatırmam lazım. Arabayı aldık. Anlaşıldığı üzere. Uzun mücadeleler sonucu araba bizim. Şimdi bugün eski arabanın lisansını geri vereceğiz. Kardeşimin eski arabasının lisansını geri vereceğiz. Ve banka işlerimiz var. Ve yeni arabanın yeni lisansını alacağız. Başka bir de manav alışverişimiz var. Onları halledeceğiz. Yarın da Wellington'da bir okulda artık çalışmaya başlıyorum. 5 gün artık orada olacağım. Kendim farklı bir app'ten iş bulmayacağım her gün için. Öyle. Birazcık yavaş başlayan bir gün oldu. Dün gece saat 3'te 5 aralığında Türkiye ile görüşme yapmam gerekti İş Bankası'yla. Bazı mağduriyetler hakkında sonradan konuşacağız. Ama yani çok şükür biraz halledebildim bazı şeyleri. Şimdi de biraz geç kalktık. Ondan kaynaklı kendimize gelemedik. Bu işlere başlayalım. Çünkü saat 4'te de başka bir işimiz var. Akşam Burak yok. O yüzden yapalım dedik. Bankaya para yatırma, lisansları iade etme, yeni lisans alma ve manav alışverişi. Bu üçünü bitirmeye çalışacağız. Bankadayız. Ben paramı yatırdım. Sırada Burak var. Ondan sonra da plakaları geri götürmeye gidiyor. Burada çekemem büyük bir ihtimalle. Çünkü normal telefonla konuşmak da yasak. Fotoğraf çekimi de yasak. Bakalım, umarım Burak'ınkine ceza yemeden iade edebiliriz. Çünkü yaklaşık bir 3 yıldır falan bizimle o plaka.
<laughs> Gıda çekiyor.
East Rutherford'u çok seviyorum ben. Ama burası Rutherford. East değil. East Rutherford karşısı. Evet.
Sırada.
Ama Rutherford Public Library burada. Buralar biraz karışık benim kafamda. Şimdi geldik. Bakalım ne kadar işlemimiz sürecek. Alacaklar mı? No walks in diyor Burak. Ben takmadı. Verdik ve para almadılar. Burak'tan biraz korkuyorduk ama almadılar. Şimdi diğer işleri yapmaya geçiyoruz. Biraz önce Farmers'tan çıktık ama size çekmedim çünkü aşırı hızlı çıkmamız gerekiyordu. Toplamda 57 dolar ödedik ve bunun yaklaşık 20 doları fındık, kayısı ve birkaç tane de baklagildi. 20 dolar ona gitti. Ortalama zaten haftalık alışverişimiz 40 dolar falan tutuyor. Öyle. Şimdi eve gidip yemek yapıp bunları yerleştireceğiz.
Hold.
Olacak.
1, 2.